Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şu an Brawl Stars'tayım. Brawl Stars'ta bu görevli, şu Brock'un görevini ben aldım. Ondan sonra şu yirmiye kadar geleceğim. altmış, altmış iki vardı. Laskopat'ın Laskopat'ın şu an hesabındayım. Bu da sahte Laskopat tabii ki de. Of. Çocuk dedi ki abi, abi lütfen yap, abi lütfen yap dedi, ben de tamam dedim. Ondan sonra girdim. Şu an çift hesaplaşmaya girdim şu anda. Evet arkadaşlar, şu an girdim. Yanımda Tomar yedi yüz elli üç var. At Tomar, at. At. Tomar iyi oynuyor, söyleyeyim. Tomar her adamla çok güzel oynuyor. Vur vur vur. Vur. Gel. Gıcini kardeşler. Yok cini kardeşler. Hı? Gıcini kardeşler ne ya ya? Oğlum adamın kardeşi Jesse Jesse. Jesse bizi alabilir. O yüzden direktman tiket alıyoruz. Tik de bizi alabilir şu an. Şu an ölecek miyiz? Hayır. Sıkma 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 sıkma. Sıkma derken öl orada. Hadi. Hadi bakayım. Tek hesaplaşmaya girdiğimde de aynısı olacak. Ben biliyorum. Hadi. Sık lan hadi. Hadi sık. Hadi sık lan. Hadi sık lan. Hadi. Come on. Çok yoruldum. Aa. Hadi. Hadi bakayım. Ölmüyorum. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Tribün olurum, gülürüm gülürüm anca gidersin. Ve şu an kazanıyorum galiba. Kalan üç kişi kaldı. Şu robotu öldürmeden ben oyuna devam etmem kardeş.
Ben bu robotu öldüreceğim çünkü hep peşimde robot. Oğlum robot beni bırak, bak sana çikolata veririm bak robot. Lan kaç Rosa, lan kaç Rosa, lan kaç Rosa geldi. Oğlum yürü git Rosa. Bak canın da azaldı. Şimdi bak sana bir koysam. Hadi bana vur lan, hadi bana vur lan. Anca gidersin. Nasıl? Arkadaşlar yorumların altına yazın hangi görevleri yapayım, hangi görevleri yapmayayım. Sizin hesabınızı mı alayım, sizin hesabınızı almayayım mı? Onu, oğlum bir lafımı konuştur be. Ve şu an mega kutuya kadar geldik arkadaşlar. İnşallah bir adam çıkar. Adam da bu kadar biriktirmiş yani. altmış elmasa kadar biriktirmiş, şunları harcamış. Şu altmış elli T L'ye bir de büyük kutuya. Haydi bismillah başlıyoruz. Gelmedi. Hadi bakayım. Bir, iki, üç. Alt yazdı arkadaşlar. Ne geliyor? Hadi Rosa. Jesse hadi. Carl. Bu. Ve kırk tane. Hadi. Efsanevi bekliyorum. Ve şu an çok seviniyorum. Efsanevi. Efsanevi. Nani! Arkadaşlar Nani geldi. Arkadaşlar Nani. Nani. Arkadaşlar Nani. Arkadaşlar Nani. Arkadaşlar Nani. Oh! Arkadaşlar Nani geldi. Yürü git. Nani çıktı. Şuradakini de alalım. Nani çıktı. Abi yok hile ya. Lan bu çocuk hile mi açtı? Sabah sabah. Çok sevindirdi şu an. Çok mutluyum şu anda. Şimdi şimdi Nani yapalım da. Hadi. Hadi. Şu an arkadaşlar çok mutluyum. Nani geldiği için. Oğlum şurada bir tane süper ender, iki tane süper ender var. Niye onları vermedin lan? Hadi ver ver, şaka yaptım lan. Nani, ne diyorsun ha? Yeni karakter. Arkadaşlar iki tane yeni karakteri çıkarttım. Birisi Gale.
Bir isteyen hani. Of şuna baksana ya. Arkadaşlar bak. Şurada fiş var görüyorsunuz. Nani'nin arkasında. Şurada O diye bir fiş var. sekiz bitinde arkasında bir fiş var. Onu takabiliyorsunuz. <laughs> Güç dolduruyor. Nani çıktı lan? Ben büyük kutudan da beklerdim bir şey çıkmasını ama Mega kutudanmış demek ki bütün emeğim. Ve şu an bir yer atıyorum arkadaşlar. Abi şunun bir atışına baksana. Abi vallahi çok sevindim. Kendi hesabım olsaydı kendi hesabımda da kendi hesabımda bile Nani yok ya. Çocuğa çıkarttık Nani'yi. Var da. Arkadaşlar bu benim hesabımdı. Abim de bir tartışma yapmıştık. Kim kazanırsa o Brawl Stars'ın ismini yapacaktı. Amdelas Kopat yaptı. Bu benim hesabımdı. Çocuğun hesabı dedim de size fake yedirmek için yaptım. Ya ama kendi hesabım. Bu ama çok güzel ateş ediyor. Şunun bir ateş etişine baksana. Şekilli çukurlu oğlum. Oğlum bu efsanevi beklerdim ama Nani de bekledim lan. Nani de yani. Nani. Nani diyorsun ha Nani. Arkadaşlar şu anda. Hadi kazanabiliyorsan kazan. Abi hayır. Aa öldü gerizekalı. Şu an otuz birinci seviyeye geldim. Rütbe. Ay deneyim. Rütbe diyorum, deneyim diyorum. Şu an çok mutluyum. Ondan sonra yirmi elmas veriyor. Arkadaşlar ben bir iyi bekliyordum. Bir iyi bekliyordum. Mega böcek bir iyi bek. Mega böcek bir iyi alabilir miyim diyordum. Ama bana nani çıktı. Arkadaşlar şunun on bin tane olduğunda siz şunu mu alırdınız? Ya bu çok güzel. Penny mi alırdınız? Ben Ben beyaz Mecha Bo'yu alırdım. Sen sizce arkadaşlar? Arkadaşlar ben sadece bu kutuları size göstermek için ne çıktı göstermek için yapmıştım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Nani'ye Nani'ye salla. Arkadaşlar el salla. Görüşürüz arkadaşlar.